Saat on ikiye geliyor. Ne yapalım? Kapatalım mı yavaştan? Firefox çok fazla pazar payı kaybetti son yıllarda. Sence bunun sebebi nedir? Bunun hakkında bir video yapacak mısın? E, çünkü Firefox bir yerden sonra kullanıcılarına yeni, bir defa Firefox'u daha iyi yapmayı bıraktı. Bir noktada baktığımızda. Bence iptal etmemesi gereken projeleri iptal etti. Bunların en başında Servo yer, yer alıyor. Kendi geliştirdikleri JavaScript engine e, Servo Rust ile baştan yazıyorlardı. Kullanıcıya daha fazla önem vermeyi bıraktılar. Kullanıcı geri bildirimini dinlemeyi bıraktılar. Ve aynı zamanda tarayıcıyı daha iyi, daha inovatif, hani daha yenilikçi bir şey bir şey haline getirmeyi bıraktılar. Bundan dolayı insanlar da yavaş yavaş zaten bir sürü farklı alternatif çıkmaya başladı. Chromium tabanlı. Sadece Google Chrome'dan bahsetmiyorum. Yani bir sürü işte Edge, Brave, şu bu. E, dolayısıyla insanlar da yavaş yavaş Firefox'un bu olayından bakıp kaydılar. Ama bunun kötü olmasının yanı maalesef işte e, Firefox'un şu an tek farklı JavaScript e, motorlu bir tarayıcı olması ve web'in nötrlüğünü korumasını sağlaması Firefox'un. Dolayısıyla e, son zamanlarda biraz daha iyileşmeye başladı bu konu hakkında, geri bildirim dinleme konusu hakkında. Yönetimde bir şeyler değişti, bilmiyorum. Gerçekte bir şeyler değişecek mi bakalım. Servo'yu da bu arada yeniden başladılar geliştirmeye.